Merhaba, sesim duyuluyordur umarım. Bugün kendi kendime ait bir parçayla konuştum. O parça kendinin sevilmediğini düşünen bir parça ve buna göre bir reaksiyon gösteren parçaydı. Şimdi aklıma geldiği için şimdi konuşuyorum. Böyle kahvaltı ederken bir anda. Ve bunun için belli bir hastalık rolüne girmeye çalışan bir parçaydı.
Şeylerin içinde arabada bulaşığına
Ve gerçekten rahatsız edici, rahatsız eden bir alandı.
bulaşık Geldiğinde doğru bulaşık
Ve ona dediğimi sana da söylemek istiyorum aslında. Bu yaptığın şey sana sevgi getirmeyecek. Bu yaptığınla sevgi bulmayacaksın. Çünkü sen o istediğin şeyin içindesin ve beraberindesin zaten. Sadece bunu belki de görmeyi unuttun. Belki de nasıl hatırlayacağını bilememenin bir tür çabası bu. Yanlış yoktu, suç yoktu. Bunlar hiç yaratılmadı. Şeytan Tanrı ile iddiaya girmedi. Kendini haklı çıkarmak istemedi. Bütün hikayeler bizim hikayelerimizdi. Bütün hikayeler bizim parçalarımızın birbiri arasında olan hikayeler ve bu hikayelere isimleştirmek.
Sıcak severim. Beni sevmem.
İsimleştirmekti.
Ondan sonra tabii ki mesela
Nerede olursan ol, dünya sana hangi renkte görünüyor olursa olsun, karanlığın içinde bile olsan, o karanlıkla beraber bir yaradan var.
Şişmiş.
Olan her şeyin içinde o var.
Zararlı olduğu için
Olan her şeyin içinde o var. Yani mutlak, hakim, hükümdar olan sevginin kendisi. İsmine ne diyorsan de, Allah, Yehova, Tanrı. Ne diyorsan de, ona ne isim veriyorsan, hangi dilden ona sesleniyorsan seslen.
Şey yaptım.
Aradığın ve hissettiğin şeyin ve hissetmek istediğin şeyin bütün insanlarla aynı olduğunu hatırla. Bütün canlılarla ve gittiğimiz o yolun, attığımız her adımın ona doğru olduğunu hatırla. Sevilme isteğimizin onu aramak, sevgi arzumuzun onu aramak, sevmek, sevmenin kendisinin onu sevmek, aşkın kendisinden onun varoluşu olduğunu hatırla.
Kimde görüyorsan onu, Elçi İsa, Elçi Muhammed, Elçi Musa, Buda, kimde onu görüyorsan, ne yaparak onu hissediyorsan, bunda özgürsün. Ve olduğun her anın içinde, ışığı hiç göremediğin bir anda dahi, olanın senin olan her şeyle, her olayla beraber onun olduğunu hatırla. Bütün parçalarımdan, kendim de dahil, kendimin parçaları da dahil, bütünlüğümden ve tüm bütünlükten ayırdığım için ve onu sevgiyle buluşturmadığım, kendi tüm parçalarımı sevgiyle buluşturmadığım her an için özür diliyorum. Ve şimdi onları görerek gerçek aşkın ve sevginin kendisi olduğunu ona hatırlatıyorum. Ve de öyledir. Bütün zerrelerim, her bir zerrem, her bir parçam aynı ölçüde, ölçütsüz bir biçimde değerli ve ölçüsüz bir biçimde seviliyor ve ölçüsüz bir biçimde aşk. Nasıl bir diğerini bir diğerinden ayırabilirsin? Hepsi birbirinin aynıyken her olan ve her olay onunla beraber ve o da her olay ve her olanla beraberken ve de öyledir.